Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Sadakallahul azim ve bellagana rasulun nebiyyül kerim. Değerli dostlar, bugün iki Mayıs iki bin yirmi beş miladi, dört Zilkade bin dört yüz kırk altı Hicri Cuma. Cumamız, günümüz, geleceğimiz mübarek olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine ve ashabına da selat ve selam olsun. Değerli dostlar, okuduğum ayet-i kerime Bakara suresi otuzuncu ayet-i kerimeydi. Kur'an bu ve daha yedi ayet-i kerimede insanın halifeliğinden bahseder. Genelde mealler bu ayet-i kerimeye meal verirken hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti diye yazıyorlar. Aslında yaratma yok, tayin etme var. Çünkü oradaki fiil halaka fiili değil, ceale fiilidir. Yani ben yeryüzünde bir halife tayin edeceğim, bir halife yaratacağım değil ama maalesef meallerin hemen hemen çoğunda yüzde sekseninde ben yeryüzünde bir halife yaratacağım ifadesi geçiyor. O ceale fiilini yaratma olarak kullanıyorlar maalesef. Bu büyük bir anlam kaymasına sebep oluyor. Birazdan açıklamaya çalışacağız inşallah. Sözlükte birinin arkasından gelmek, onun yerine onun işini üstlenmek anlamında kullanılan half kelimesinden türemiş bir kelimedir halife kelimesi. Zaman içerisinde siyasileştirilmiş bu kelime, devlet başkanlarına, idarecilere, yöneticilere halife denmiş. Ve hemen ilk dönemde, ilk halifeler döneminde, Hazreti Ebubekir döneminden Osmanlı'nın efendim bitişine kadar olan süreçte hem padişah olmuşlar hem halife olarak addedilmişler. Yani halifelik siyasi anlamda kullanılmış, idareci anlamında kullanılmış. E, tasavvufta bu halifelik şeyhin, gavsın yerine geçecek olan, güya o anlamda derecesi yüksek, maneviyatı artık yükselmiş E, kerameten belli bir seviye yükselmiş olana verilen bir isimdir halife ya da şeyhi falan yerde ta- şey yapma, temsil etme görevi. O görevi yerine getirene halife denmiştir. Ama Kur'an'a baktığımızda Kur'an'da ne siyasi halifelik var ne de bu tasavvuf anlamında, tarikat anlamında bir halifelik anlayışı maalesef yok. Yine tarihin seyri içerisinde halifeliğin hangi anlama geldiğini efendim söyleyenler, e, alimler olmuştur. E, önce kim halifeliği hangi anlamda tanımış, tanımlamış ona bir bakalım. Ondan sonra Kur'an çerçevede ele alalım. Mesela bazı alimlere göre insan kendinden önce yeryüzünde hakim olan cinler vardı. Allah Hazreti Adem'i ve insanları cinler yerine getirerek halife tayin etti. Bir kısım alimlerimiz böyle söylüyor. Başka bir grup alimimiz yeryüzünü imar ve iskan ettiği için Allah'ın halifesi olmuştur diyorlar. Çok enteresan. Yani ben e, İmam-ı Gazali, İhya Ulumuddin'i, Kimya-i Saadet'i e, birkaç defa okumuş e, bir insan olarak ilk defa bu kavramı demek ki es geçmişim. İhya'da şöyle diyor İmam Gazali. Allah insanı kendi suretinde yarattı. Dolayısıyla Allah ile kul arasında bir bağ var. Bu bağ dil ile ifade edilemediği için insana Allah halife demiştir. Benim halifem demiştir. Böyle çok acayip efendim garip bir şey tanımı var Gazali'nin. Ee, İhya Ulumuddin'de. İbn Arabi'nin efendim bir şeyi var. O da diyor ki peygamberler Allah'ın emirlerini ve yasaklarını yeryüzünde Allah adına icra ettikleri için peygamberler bizzati Allah'ın halifeleridir. İnsanlara gelince insanlar da işlerini ve geleceklerini Allah'a havale ettikleri için bir bakıma Allah da insandan halifesi oluyor. Fususul Hikem de yazıyor. Yani İslam adına söyleniyor bunlar. Yani güya Kur'an'a vakıf olanlar bunu söylüyor ama maalesef Kur'an'a vakıf olmak başka bir şey. Yani ben Kur'an'a çok vakıf olarak vakıf olan bir insan olduğumu iddia etmiyorum. Ama nihayetinde Kur'an'ın bir akış süreci var. İnsanın ne zaman, nasıl yaratıldığına dair bilgiler var. Ve Allah'ın insanları halife tayin etme süreci var. Halife nedir? Kendinden sonra gelen. Yani kendinden önceki gitmiştir, yerine o gelmiştir. Peki Allah bir yere mi gidiyor ki Allah'ın yerine halifesi gelmiş olsun?
Allah insanı yeryüzünde halife tayin etmekle dostlar aslında insana bir sorumluluk yüklemiş ve bir de bir özgürlük alanı açmıştır. Nasıl bir alan? Muhalefet etme alanı açmıştır. Yani kelime kökünde muhalefet etme, ihtilafsa düşme, muhtelif olma, yani bunlar insanların seçimine bağlı. İnsanlar çeşitli şeylere sahip olabilirler. Bilgiye, efendim işte herhangi bir görüşe, bir sanata, bir kültüre, bu bir çeşitliliktir. Halifelikte çeşitlilik var. Halifelikte itiraz etme hakkı var. Bakın Allahu Teala biz sadece Müslümanları halife tayin ettik demiyor. Biz insanı halife tayin ettik. Mesela Firavun da bunlardan biridir. Aslında halife tayin etmiş, edilmiştir ama o halifeliği icra edememiştir. O halifeliğin zıddına yaşamıştır. Kendisine yüklenen misyonu kendi çıkarı için kullanmıştır. İlahlık iddiasında bulunmuştur. Bunu zulme dönüştürmüştür. Peki Kur'an'a göre halifelik nedir? Ve Allah tayin ettiği halifeden neyi istiyor? Yani bizlerden neyi istiyor? İnşallah biz Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği halifelerinden oluruz. İnsan suresi birinci ayete göre insan henüz anılmaya değer bir şey değilken, yani kan döken, fesat çıkaran bir beşer iken kendisine akıl, irade ve vicdan enjekte edilen, yani ruh üflenen dediğimiz şey var ya, beşeri insanlaştıran erdemler, akıl, vicdan, fikir, kıyas yapma yeteneği insana bu verilmekle birlikte insan halife tayin edilmiştir. Ve Allah akıl, irade, şuur, vicdan vererek insanlaştırdığı beşerden şunları istiyor. Yani beşerin görevi şunlar olmalı. Halifenin görevi. Araf yetmiş dördüncü ayet üzerinden yeryüzünü imar etmesi istenmiştir. Ad ve Semud kavmi üzerinden onlar düzlüklere köşkler, dağlara da evler yaparlardı diyor. Şimdi deprem dolayısıyla ben buradan acizane bir şey de çıkardım. Yani düzlüklerde ev yapma, dağlarda sert yerlerde ev yapma ama hiç ovalarda, hiç efendim işte dere yataklarında, çukurlarda ev yapma olayı geçmiyor. Buradan da bana göre bir hisse çıkarmamız lazım. Araf yetmiş dörde göre insanın efendim yeryüzünü imar etmesi lazım. Bir görevi bu. Yunus on dördüncü ayete göre topluma karşı sorumlu davranmalı.
Ve birbirlerinin iyi davranışlarına da şahit olmalılar. Sorumlu davranacaktır, sorumlu davranılmasına vesile olacaktır ve ona şahitlik yapacaktır. Yani halifelik demek aynı zamanda sorumluluk demektir. Başka? Haktan ve hukuktan yana olmayı gerektirir halife olma. Bu da Yunus suresi yetmiş üç e, ayeti üzerinden Nuh Aleyhisselam'la birlikte koca bir yığın insan Nuh Aleyhisselam'a karşı gelirken, ona isyan ederken, onun risaletini kabul etmezken bir grup haktan ve gerçekten yana olan insanlar ona iman etmişlerdi ve onunla birlikte kurtuluş gemisine binmişlerdi. Buradan şunu çıkarıyoruz. Doğrudan yana olan, doğrularla olan, iyilerle birlikte olan mutlaka bir gün huzura, felaha kavuşacaktır inşallah. Evet. Başka? Akıl ve iradesini kullanarak seçim yapmalıdır. Fatır suresi otuz dokuzuncu ayet üzerinden de bunu söylüyoruz. Yani biraz önce söyledik, halifelik insana özgürlük vermekti. Özgür olan insan aklını, iradesini istediği şekilde kullanabilme yeteneğine sahiptir. Hani la ikrahi din, dinde zorlama yok diyoruz ya, ki olmamalıdır. Herkes Allah'ın verdiği iradeyle, o sorumlulukla istediğini seçebilir ama hesabını ödemek şartıyla. Başka, halifenin görevine hangi konumda olursa olsun adaleti gözetmelidir. Adaletli davranmalıdır. Yani devlet başkanlığından tutun aile reisine varıncaya kadar her bir yönetici mutlaka emri altındakilere, mutlaka içinde bulunduğu topluma karşı adaletli olmalı, liyakatli olmalı, onların hak ve hukukunu savunmalıdır. Bunu da Sad suresi yirmi altıncı ayetten anlıyoruz. Hazreti Davud'a Allah'ın yüklemiş olduğu seni halife tayin ettim, adaletli davran diye verdiği emirden anlıyoruz. Değerli dostlar, halifelik bir sıfattır. Evet. Halifelik bir misyondur. Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği halifelik sıfatına sahip olmak için bir uğraş, bir gayret gerekir. Kur'an'ın rehberliğinde, Allah Resulü'nün öncülüğünde sorumlu bir yaşam ve bu sorumlu yaşam içerisinde hak ve hukuka riayet ederek, haramlardan kaçarak, bunun için bir cehd ve gayret göstererek, haramlardan kaçmak çok zordur değerli dostlar. Haramlardan kaçmak için gerçekten bir cehd gerekiyor. En büyük cihat haramlardan kaçmaktır. Çünkü insan fıtratı haramı işlemeye çok müsaittir. Yalnızken yapar, karanlıktayken yapar, başkası görmediği zaman yapar.
Onu içindeki hisler onu yapmaya zorlar. Dolayısıyla insan halife seçilmekle kendine karşı sorumludur. Bulunduğu ortama karşı sorumludur ve içinde bulunduğu tabiata karşı sorumludur. Bu sorumluluğu efendim yerine getirmek için vahiy ile donatılmak lazım. Yine dediğim gibi vahyin öncülüğünde ve rehberliğinde Allah Resulü'ne mutlaka örnek alarak bu hayatı yaşamalıyız ki Allah'ın istediği şekilde bir halifelik makamına sahip olalım. Yoksa halifelik ne bir e, idare etme sıfatıdır ne de tarikat ya da tasavvuflarda şeyhi takip edecek olan e, insandır. Bu değil. Halife, sorumluluk yüklenen, yeryüzünü imar etmeye çalışan, daha doğrusu önce kendini imar eden, kendisiyle birlikte toplumun imarına ve içinde bulunduğu ortamın, şartların da durumunu gözeterek onları da imar etmeye, belli bir seviyeye getirmeye gayret ve cehd etmelidir. Allah bu konuda yardımcımız olsun. Rabbim vahyin öncülüğünde bir mücadeleyle gerçek halifeler olmayı cümlemize nasip eylesin.